Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda birazdan inekler gelecek. Akşam onlara nasıl baktığımızı falan çekeceğim. Yani genel olarak akşam bakımını göstereceğim size. Siz bir çıkın bakayım buradan. Kış, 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 kış. Annemin canavarları. Bunu sığıra göndermedik bugün. Yavru yapacak diye. Ama o da daha bekliyor, yapmamış. İpek ne yapıyorsun? İyi misin abim? Ha? Ha? Şeker dana. Uy, bu beni çok sever arkadaşlar. Bayılır yani. Aramızda öyle bir dostluk var. Bir möle bakayım bir kameraya. Kam ne yapacaksın? Kamerayı mı yiyeceksin lan? Hı? Bu çok para ha. Çok şeker değil mi arkadaşlar? Dişi bu benim damızlık ineğim bu. Çok severim kendisini. Arada gelir böyle yalar beni, tadıma bakar sürekli. <laughs> Tamam tamam, yalan verme. Kovalara su dolduruyoruz arkadaşlar. Şurada tankerden çekiyoruz hemen. Tankerin hortumuna da ben şöyle hortumun ucuna vana taktım. Ters taktım vanayı. Ağzı normalde bu taraf. Şuradaki ana vana sürekli açık duruyor. Buradan direkt çekip ağzındaki vanayı açıp suları dolduruyorum, geri kapatıyorum ondan sonra. Şu hortumumuzu bir çekelim şuraya. Kaçın tavuklar kaçın. Akşam olunca eli ayağı dolanıyor bunlar da. Ulan düşüyordum ha, şu ayağıma takıldı. Aha şurada derenin altında düvenin birisi orada, ineğin biri orada, beyaz düve de burada. Koca inekle kara inek de şurada duvarın dibinde. Bizimkiler gelmiş arkadaşlar. Size şimdi rüzgar sesi geliyordur bolca. Şu bizim, şu beyaz da bizim. Şu aşağıdaki alasya olan bizim. Bir de şu iki tanesi bizim işte. Onları bir gideyim de getireyim. Allah'tan bugün eve kadar gelmişler. Normalde bazen çakallık yapıp kaçıyorlar. Şuradan şöyle gidip şu arada açık yer var. Oradan arkaya tarlalara doğru geri gidiyorlar. Ama bugün evin buralara kadar gelmişler. Video çekeceğimi mi anladılar, ne yaptılar? Ayıp olmasın diye.
Bu inek bizim koca inek dediğimiz inek arkadaşlar. Çok emektar bir inek kendisi. Değil mi kızım? Hı? Bize yavru verecek mi gene? Hı? Bize şöyle güzel bir tosun ver, tamam? Hadi gel eve gidelim, gel. Yürü hadi. Hadi yürü. Normalde yaşlı ama süt olarak diğerlerinden biraz daha fazla veriyor. Yani şu kara inekten falan. Bir de sakin, uysal bir hayvan. Bu kara inek öyle değil. Bu biraz daha canavar işte. Kara inek hadi yürü. Bunları her sabah şöyle bırakıyorum arkadaşlar. Şu parkın aşağısına. Oradan böyle gidiyorlar. Akşam da geri geliyorlar. Akşam genelde bu civardan alıyorum. Eğer saatinde almazsam kaçıyorlar o zaman. Yürü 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 kara inek yürü. Yürüyün hadi. Suları da doldurdum arkadaşlar. Suları biz günlük değiştiriyoruz. Ee, hani bir böyle geniş olukta vermiyoruz. Bunun sebebi de tavuklar falan gezdiği için içine işte tavuğun tüyüdür veya kir, pislik bir şey gitmesin diye. Çünkü tavuklar bayağı etkiliyor bu inekleri. En azından onun tüyü, çöpü falan. Ona dikkat etmek için gündüz içiririz. Doldururuz kovaları, içer giderler. Kovaları boşaltır koyarız. Bir de akşam gelirken doldururuz. Akşam geldiklerinde de içerler. Ondan sonra zaten bitiriyorlar genelde. Yanlış yere gidiyorsun inek. Bu tarafa gideceksin. Yürü. Onu da içtikten sonra zaten tekrar ters çeviriyoruz kovaları. Tavuklar içine falan pislemesin diye, kirletmesin diye. Yani suyu da ben kendim nasıl su içiyorsam hayvanın da öyle su içmesini istiyorum. Hani öyle beklemiş kirli suyu falan içmiyorum ben normalde. Hayvan içinde ne kadar temiz su verirseniz o kadar iyi. Yürüyün yürüyün, nereye gidiyorsunuz? Ters yöne gidiyorsunuz. Hadi yürü. Buranın bu yol çalışması da bitmedi arkadaşlar. İmardan dolayı yol geçiyor diye işte burada teller vardı bizim normalde. Onları sökünce böyle dağınık kaldı ortalık. Yavaş yavaş yapıyorlar halen. Yol buradan böyle dümdüz devam edecekmiş. Bir bitirselerdi. Biz de ona göre düzeni kuracaktık geri. Arkadaşlar inekler geldi, bağladık. Yemlerini yiyorlar şimdi. Şu üç tanesi sağ alıyor. Şunlar zaten danalar. Şu en sağdaki bunun danası. Ortadaki demin benim sevdiğim ipek dediğim şu beyaz bizim koca ineğin danası. En soldaki de ortadaki kara ineğin danası. Şu diğerleri de düveler işte. Gerçi bunların hepsi bizim de değil. Şununla şu bir de şu dana bir akrabanın. Onu da genelde biz alıyoruz, bakıyoruz. Süt falan şey yaptığımız için. E, alıp tereyağı yaptığımız için. Onu annem ayarlıyor bir şekilde.
İki tarafa da süt ne kadar çıkarsa ineği aldığından bu yana yarı yarıya paylaşıyorlar işte. Şurayı da bir temizleyelim. Burayı da şöyle kapatıyoruz ki çadırla e, kışın soğuk hava buradan şey yapmasın, vurmasın diye. Çünkü karşı ahırın çatısı düşük kalıyor. Bir de bizim burada rüzgar doğu batı esiyor diye biliyorum. Batı bu taraf. Rüzgar buradan vurduğu zaman kışın kar yağıyorsa özellikle karı böyle içeriye doğru dolduruyor. O da sıkıntı oluyordu. O yüzden böyle kapattık. Yani kışlar genelde kapalı duruyor da yazın da akşam güneş batarken güneş vurunca sıcak yapıyor diye yazın da sökmedik. Gene kapalı duruyor. Çadırların içinde şey var arkadaşlar. Şu kapının olduğu kısımda gördüğünüz gibi battaniye var. Hani direkt öyle çadır değil. Bu tarafta var mı gerçi bilmiyorum da bu tarafta yok herhalde. Bu taraf iki kat çadır. O giriş çıkışın olduğu yer battaniyeli. Orada direkt inekler burada durduğu için. Onlara vurmasın diye. Bayağı da sıcak oluyor yani orada. Öyle şey yapmıyor. Kolay kolay soğumuyor. Şurada samanlığımız var. Bu tarafta da yem depomuz var. Şurada da bir bölme var. Samanlarımızı koyuyoruz oraya. Daha bir torba saman daha var işte. Babam doldurmuş. iki yüz torba kadar. Onları da çekeceğiz oraya gene. Oradan hazır hazır kullanacağız işte. Bitince zaten samanlığa geçeriz. İşte İpek. Ne yedin de o kadar yalandın? Hı? Bize çok dana verecek mi sen abim? Hı? Dur bak elimi ayağımı yalama dur. Bak sen bize, sen bize çok dana ver, tamam mı? İyi bir inek ol, bol bol süt ver. Ben de o zaman seni ödüllendireceğim. Sana otomatik fırça alacağım. Ondan sonra yalama taşları, kovaları. Altına kauçuk yatak. Ne istersin. Ama iyi bir inek olman lazım, tamam? İşte. Nereye gidiyorsun? Dur seni ben salacağım şimdi birazdan bak. Mazarat. Uy, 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 uy. Bu ne şeker ya. Bu, bu, bu var ya bu. İnek inek. İneğin hası bu. İşte. Tosun Paşa. Sen ne yapıyorsun? Hı? İyi misin? Bunlarla gelir gider oynarım ben böyle arkadaşlar. İlk geldiğim zamanlar bana pek alışık değillerdi bunlar. Kaçıyorlardı. Sonra işte yem ver, su ver falan derken dostluğumuz pekişti. Değil mi lan? He? Koca kafalı. Tosuncuk. Herif bu herif herif. Bu herif bu kerata var ya bu. <laughs> İşte.
Hemen de yalıyor hemen. Hemen de bir dil atıyor. Bakayım et tutmuş musun? Oo. Güzel güzel. Sırtında et tutmaya başlamış bakayım. Oh, kolları da güzel. Boynunda güzel. Bakayım. Heh. Gıdısı da iyi. <laughs> Bunun annesi huysuz ama. Şöyle gittiğim zaman genelde beni kovalamaya çalışıyor direkt. İşte kara inek. Kara inek. İyi misin? Ha? Ne yapıyorsun? Hı? İşte. <laughs> Oğlum bak artistlik yapma bak. Seni kasaba veririm ha. Et kaç para haberin var mı sen? Vallahi veririm, sucuk yaptırırım seni. Akıllı dur. Sana her gün yem veriyorum, su veriyorum bak. Utanmaz inek. Böyle biraz huysuz arkadaşlar, kendini sevdirtmiyor. Ha ama böyle fırçayla yanına giderseniz o zaman tam bir böyle melake gibi bir şey oluyor yani. Sessiz, sakin, efendi. Ama bu öyle değil. Bu inek yani huyu bozulmasın, çok iyi bir inek. Çok sakin. Kimseye bir şey yapmaz etmez. Şşt. Ha, çık la dışarı. Çık lan, çık. Şşt. İçeri. Şu gübremizi bir dökelim arkadaşlar. Yoksa sinek yapar burada. Buralarda bir kırdık ettik, döktük. Şuradan su borusu çektik şöyle arkadaşlar. Buradan yol geçerken su borusu patladı. Hazır dedik patlamışken suyu içeri taşıyalım. Onu da o bahaneyle içeri çektik. O yüzden biraz dağınık şu an ortalık. Gübreyi de buraya döküyorum arkadaşlar böyle. Tavukları biraz karıştırıyor. Sonra şuraya dışarı alıyoruz. Oradan da tarlaya gidiyor zaten.
Şöyle bir yem deposunu falan da göstereyim size. Hani bizim buradaki düzenimiz nasıl görün diye. Şurada şöyle samanlar var arkadaşlar. Buraya da saman gelecek bayağı bir. Normalde toz samandı. Bunları işte babam çuvalladı. Dedi çuvallı dursun diye. Öyle koyduk buraya. Buradan hazır alıp alıp kullanıyoruz. Şu lambalar falan güneş enerjisine bağlı hep. Yani normal elektrik tüketmiyor. Burada kırmalarımız var. Bunlar işte bir önceki videoda e, kırdığım şeyler, arpalar. Buraya diziyoruz onları da. Şurası da bizim güneş enerjisinin tertibatı. Burada işte e, ana beyin tarzı bir şey bu. Güneş enerjisinin panelinden geliyor. Belirli saatler, yani belirli saat dediğim gündüz işte şarj ediyor şu aküyü. Akşam belli bir karanlığa ulaşınca hava şarjı kesiyor, aküden elektriği veriyor direkt. Lambalar falan yanıyor otomatik. Burada nereler yanıyor? Ağılın içi yanıyor. Ondan sonra buradaki şu lamba yanıyor tepemdeki. Ondan sonra buradan şöyle şu karşıdaki üç tane lamba yanıyor. Yani genel olarak böyle panelde şu yukarıda, şu çatıda duran bayağı bir aydınlatıyor yani buralar. O da bize elektrik faturasından bir kar sağlıyor. Yemimiz de burada arkadaşlar. Burada yaklaşık dokuz yüz yarım var işte. Bir yarımı on altı kilo olarak hesaplayabilirsiniz. Yani üç dolu romuk döktük. Tepedeki delik de açık duruyor. Daha onu da kapatmadık yemi döktüğümüzden beridir. Kışın buraya dolduruyoruz böyle işte. Kışın diyorum, yazın. Kış boyunca buradan kullanıyoruz ondan sonra. Bu bitiyor zaten. Kalmıyor yani, böyle Mart, Nisan aylarına geldiğimizde bu yem komple bitmiş oluyor. Burayı kapatalım. Böyle emniyeti sıkı alalım ki hayvanların biri yanılıp yenilip de girmesin oraya, girerse sıkıntı olur. Şöyle samanlığı da bir göstereyim. Samanlıkta gerçi gösterecek pek bir şey yok da. Değil mi İpek? He? Samanlık da böyle arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum ama şu an içerisi ağzına kadar saman dolu. Hatta biz samanı üfürtürken aspiratörün borusunu şöyle yukarı doğru koymuştuk. Havayı üfleye üfleye çatının üstündeki sacı kaldırmış. Onu da tamir etmemiz lazım. Ancak saman boşalınca olur. Burada yaklaşık bir on romuk kadar saman var içeride. Şeyler, torbalar bitince buradan kullanacağız. Burayı da kapatalım.
Genel olarak düzen böyle yani. Burada bizim her işimiz dönüyor. Kış geldiği zaman da alt tarafta kapalı ahırlar var. Oraya alıyoruz zaten ama baharın yazın buradalar hep. Normalde koyunculuk yaptığımız dönemde yaptırmıştık bu sundurmayı da. O zaman bayağı koyun yatıyordu burada yani. üç yüz dört yüze yakın koyun alıyor burası. Çok rahat. Böyle iç içe girip yatıyorlar. Hani kışın buraya girin. Normal yorgansız şeysiz yatarsınız koyunların arasında. Öyle de sıcak oluyordu. Bu önü kapalı olduğu zaman. Neyse arkadaşlar. Buradaki işlerimiz genel olarak böyle. Birazdan annem gelir zaten. Danaları salarız, bir emerler. Sonra da inekleri sağarız. Sonra gün bitiyor. Ortalama bir buçuk iki saat falan sürüyor işimiz. İnekleri de sağdıktan sonra kapatırız zaten. Şimdilik kapatayım. Hadi görüşürüz. Gel İpek öp bakayım bir, bir tane. İşte kameraya odaklanma bak. Demin, demin öpüyordun ya, bir öp bakayım. <laughs> Lan sen var ya ne, sen ne çakalsın ya sen. Tam bir oyuncu bu ya. Sen büyük güzel bir inek ol, tamam mı? Bak sana, senin için bir sürü yatırım yapacağımı söyledim ha. Sonra bizi yarı yolda bırakma İpek. Bak sırf senin için kauçuk yatak alıyoruz, kaşıma fırçası alıyoruz ha. Bu dişi arkadaşlar. Dişi olduğu için seviyorum böyle, bu damızlık ya. <laughs> Yani uzun vadede bizle birlikte olacak. O yüzden bu yavruya iyi bakmak lazım buna. Bu var ya, bu servet değerinde bu. Ya. Kolay yetişmiyor bunlar arkadaşlar. Yani bunun bize kar sağlaması için tam üç sene gözüne bakıyoruz. üç sene değil mi? Hı? Çok doğru. Hı? Şeker dana. Uy. Tosun Paşa'yı sallıyorum arkadaşlar şimdi. Dur oluğu götüreceğim dur. Sallıyorum anne, dikkat et kendine. Aha geldi. Yine ip de düştü aşağı.
Efe. Şu, şu, şu. Çek.
İpek gel.
İpek hadi.
Gel, gel gidiyoruz abim gel. Ula dur bana vurma dur.
Bunun tüyleri çok yumuşak olduğu için adı İpek arkadaşlar. Annem diyor ki adı İpek olanlar alınmasın diyor. Böyle çok parlak, yumuşak tüyleri var onun. Hani şunlarınki sert. Bir bu böyle. Değil mi? Değil mi benim güzel damızlığım? Hı? Şeker inek. Genelde böyle emdikten sonra da gelir bir su içer. Bunun huyudur o. Suyunu içtikten sonra geçer buraya direkt. Hiç zorluk çıkarmaz yani. Nerede ne yapacağını biliyor. İçtin mi suyunu, gidelim mi? Hadi gel gidelim. Gel. Gel gidelim gel. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendi geliyor direkt. Gel dur, sataşma bu. Sütü de böyle sağıyoruz arkadaşlar. Annem makineden daha fazla süt çıkardığını iddia ediyor. O yüzden süt sağma makinası almıyor. Değil mi anne?
Evet.
Ama makina büyük bir kolaylık.
İnek çok olunca sağarız. Şimdi hem az hem sütleri az. Makine tattığına değmez.
Bakın arkadaşlar, güreşiyorlar orada da. Kafa kafaya tokuşuyorlar. İpek vur kızım bakayım şuna bir tane. Bir tane bir kafa vur da bir görsün bir dünya kaç bucak. Hah. Vallahi çok akıllı bir dana diye boşuna demiyorum ben arkadaşlar. Bu acayip söz dinler değil mi? Değil mi İpek? Hı? Uuu. Tamam sakin ol, saldırma. Diğer hayvanlara saldırma. Benim güzel damızlık ineğe. Seninle büyük işler yapacağız. Büyük bir çiftlik kuracağız seninle İpek. Dur kamera yalama dur. <laughs> Direkt kameraya yöneliyor. Evet arkadaşlar. Hasılatı aldık. Hasılat bu. İneğin birinden bu kadar. Diğer bizim iki inekten de beş litre kadar süt. Şimdi bu ineklerin bu kadar az süt vermesinin sebebi bizim burası çok böyle kurak bir bölge olduğu için hani yeşillik yok doğru düzgün. Hayvanların yayılacağı. E bir de bu hayvanlar sabah çıkıyor, akşama kadar dağda bayırda geziyor. Ekstra enerji kaybedince süt düşüyor böyle. Süt şu an en böyle e, düşük zamanlarını geçiriyor. Kışın hayvanları içeriye aldığımızda evde yattıkları için o zaman sütler artıyor. İster istemez. Yani bunun neredeyse iki katına falan çıkıyor. Şu kovayı rahat dolduruyor. Burası da bizim böyle peynir falan yaptığımız yer arkadaşlar. Peynir, tereyağı, sucuk, pastırma. Burada tezgah var böyle. Annem buraya herhalde yoğurt mu asmış, peynir mi asmış. Şurada işte benim o önceden yaptığım pres var. Burada basıyoruz peyniri. Sıkıştırıyoruz, suyunu falan çıkarıyoruz. Ondan sonra kim istediyse düzgünce bölüyoruz, veriyoruz. Kaç kilo istediyse. İşte şöyle bir kantar var küçük. Burada da bir dondurucu var. Bu da bizim süt dolabı arkadaşlar. Süt geliyor böyle. Bir önceki günün sütünü büyük kovaya boşaltıyoruz. Ondan sonra yeni sütü boş kovaya aktarıyoruz. İki sütü birbirine karıştırınca, yani bugünün sütüyle soğumuş sütü sıkıntı oluyor ama soğuduktan sonra karıştırırsanız sıkıntı yok. Bakın burada da bir tarihi eser var. Westfalia separatör diyor. Süt separatörü bu. Ne demiş? yetmiş beş P R minimum demiş. Dakikada yetmiş beş tur atın minimum anlamında herhalde. Bu bayağı tarihi eser arkadaşlar. Bu ta annemin gençlik yıllarına dayanıyor. Ama orijinal makine Alman malı olması lazım. Halen çalışıyor. Aynen şurada yazıyor bakın. Okuyabilirseniz eğer. Şurada Made in Germany yazıyor olması lazım. Yıllardır kullanmışlar. Yani bin dokuz yüz kırk elli küsür model olabilir bu makine. Belki de altmış falan. Halen cayır cayır çalışıyor. Şu an yaptıkları elektrikliler böyle çalışmıyor yani. Bunun kadar. İşte mekanik oldu mu böyle oluyor. Bir yüzünün boyası soyulmuş sadece. Haricinde hiçbir hatası yok. Şöyle çeviriyorsunuz bunu. Bunun aparatları var. Şuraya takılan. Vanayı açtığınız zaman sütten yağı ayırıyor bu. Şimdi annem gelsin de bir sorayım ona. Ulan kıracağız ha. Onun dişlisi de bulunmaz ha kırsak. Anne!
Heh.
Senin bu süt çekme makinesi kaç model?
Vallahi bilmiyorum ki. Çok eski o, çok.
Yani sen çocukken var mıydı?
Ben çocukken vardı.
Sen elli üç doğumlusun. O zaman tarihi eser bu makine.
elli yedi.
Ha, elli üç nereden çıktı? elli yedi ha.
E. Tarihi eser, evet.
Müşteri çıksa satar mısın?
Satmam.
<laughs> Sana buna karşılık bir on tane elektrikli makine versinler.
Yok yok, aman lazım değil, istemem.
Ben makinemden memnunum.
<laughs> İşte arkadaşlar dediğim gibi bin dokuz yüz elli yediden beridir var yani şu süt makinesi. Halen çalışıyor. Bildiğiniz tarihi eser yani. Bunu kim bilir kaç nesil şunun şöyle kolunu çevirmiştir. Ama zevkli bir iş yani, böyle çeviriyorsunuz. Süt gelince ağırlaşıyor bir de. Hızlı çevirdiğiniz zaman daha hızlı çekiyor böyle sütü, kremayı. Yağdan ayırınca ne oluyor diye merak edenler olursa krema çıkıyor arkadaşlar. Bu bildiğiniz süt kreması. Onu da ondan sonra dolaba koyuyorsunuz. Krema sertleşiyor. Sonra onu da karıştırıyorsunuz kremayı. Karıştırınca suyunu salıyor iyicene. Ondan sonra tereyağı oluyor işte. Bir iki işlem daha vardı da şimdi aklıma gelmedi. Genel olarak iş böyle arkadaşlar. Hani günlük rutinimiz diyelim. Burada biraz dağınık bir toplanmaya ihtiyacı var da yetişemiyoruz işte. Bizim her iş burada dönüyor. Yani bu en azından hayvansal üretim konusunda. Şurada yumurta kolilerimiz var. Yumurtayı burada paketleriz. Kim istediyse. Ondan sonra işte bidonlar olması lazımdı. Bidonlar burada yok şu an. Bayağı bir şöyle beşlik bidon var. O bidonları doldururuz. Kim süt istediyse. Peynir falan isteyenlerinki zaten genelde böyle buzdolabı poşeti tarzı poşetlerle gidiyor. Ya da kap getirdiyse kendisi. O kaba basıyoruz. Kabıyla birlikte veriyoruz. Küp falan getiren oluyor. Küpe basıyoruz. Bu da bizim yumurta sepeti. Üç tane yumurta var içinde şu an. Annem toplamış herhalde. Yani genel olarak işimiz böyle arkadaşlar. Yani bizimki tarımsal üretim değil de daha çok hayvancılık üzerine kurulu bir işletme diyeyim. Öyle tarımdan pek bir kazancımız yok yani. Tarımı sadece hayvanlara yem yetiştirmek için yapıyoruz. Yani maliyetimizi düşürmek için, o da zaten bayağı faydalı oluyor bizim için. Evet arkadaşlar, bu da böyle videoydu. Akşam işimiz genel olarak böyle geçiyor. Bir de sabaha çekerim. Sabah daha kısa sürüyor. Akşam biraz uzun sürüyor ama sabah bir buçuk saate net bitmiş oluyor. Ben gönderiyorum. En son geliyorum çayı demliyorum işte evde. Böyle bir videoydu. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.